Muhteşem bir yaşam, ideal bir yatırım için Beyond All'dasınız. Doğası ve tarihiyle eşsiz güzelliklere ev sahipliği yapan Antalya'da Beyond All sizi bekliyor. Beyond All, Antalya'nın yatırım anlamında en çok gelişen bölgelerinden olan Aksu Altıntaş'ta 15.000 metrekare arsa üzerine toplam 12 kat ve 239 daireden oluşuyor. Hayallerin gerçeğe dönüştüğü bu projede her şey sizin ve aileniz için düşünüldü. Fitness salonu, havuzu, sauna ve hamamıyla ihtiyaçlarınıza hitap eden her şey bu masalsı dünyada. Kapalı havuzuyla masalsı dünyanıza ve mavinin tonlarına mevsimler bile meydan okuyamayacak. Burası kentin karmaşasından sıyrılıp doya doya nefes alacağınız, botanik parkın olduğu, birbirinden güzel ağaçların yer aldığı, ruhunuzu dinlendiren, yeşilin ve mavinin her tonuna ev sahipliği yapan muhteşem bir proje. Modern mimarisi ve lüks detaylarıyla dikkat çeken daireler sadece size özel tasarımıyla hayatınıza bambaşka bir boyut katacak. Hayal ettiğiniz o kusursuz yaşamın adresi Beyond All, göz kamaştıran mimarisiyle fark yaratacak.